Merhabalar, ben Anne Betüş. Bugünkü videomuzda çocuk odaları için dikişsiz dekoratif kırlent yapacağız. Malzemeler: ölçmek için metre, kalem, makas ve düz bir çubuk düz kesebilmek için. Bugün dikiş makinesi kullanmıyoruz. O yüzden herhangi bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz veya elle de dikebilirsiniz. Başlayalım. Benim elim, elimde önceden kalan böyle bir kumaş vardı. Ben bugün bunu değerlendireceğim. Bir kare alıyoruz. Ölçelim bakalım ne kadar uzunluğu var kumaşın. Şöyle ölçeyim. kırk dört santim. Hemen buradan da bir kırk dört işaretliyorum. Bu kırlentin ön yüzeyi. Şimdi bir de arkasını kesiyoruz. kırk dört. Siz kırlentin büyüklüğünü istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Benim kumaşımın eni bu kadar olduğu için mecburen kırk dört santim yapabildim. Aslında kırlent için de çok ideal bir ölçü oldu. Standart kırlent boyutu kadar olacak. Şimdi diğer malzemelerimizi kaldırabiliriz. Hop. Şurada bir kumaşımın yamukluğu var, onu düzeltiyorum. Şimdi birbirine eşit iki tane karem var. Bunları artık yapıştırmaya geçebiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, benim desenim yönlü olduğu için ters çevirdiğimde ikisi birbirine bakacak şekilde koyuyorum. Yani şöyle kontrol edebilirsiniz. Birisi ters, birisi düz olmasın.
Şimdi buralarını yapıştıracağım. Şuradan doldurabilecek kadar bir açıklık bırakıyorum. Buralara aktığı için kumaş dökülüyor. Overlock yapmadığımız için burasını çakmakla yakacağım. Sadece doldururken daha kolaylık olması için. İsterseniz yapmayabilirsiniz de. Yani sizin kumaşınızın türüyle alakalı biraz da. Tamamdır. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Ben silikon tabancası kullanacağım. Kolay da olduğu için sizin elinizde hangisi varsa onu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Burada açık bırakmayı unutmayın. İşaretlediğim noktaya kadar yapıştırıcı sürdüm. Artık kırlentimiz hazır. Buradan da doldurma işlemini yapacağız. Burada kırlenti ters çevirdikten sonra bu köşelerini rahat çıkartabilmek için köşelerini keseceğim sadece. Minicik kesebilirsiniz. Şimdi kırlentimizi açıklık kısmından ters çeviriyoruz. Kırlentimiz gayet güzel bir şekilde yapıştı. Açılma falan yok. Kontrol ettim. Kırlentimiz şimdi hazır. Artık doldurmaya başlayabiliriz. Ee, bunu tuhafiyelerden de alabilirsiniz. Benim evimde eski bir kırlent vardı. Ben onun içine değerlendirmeyi tercih ettim. Daha önce açıklık bıraktığımız yerden artık doldurmaya başlıyorum. Son olarak şimdi burayı yapıştırıyoruz.
Kırlentimiz hazır. Şimdi buraları için pompon yapıyoruz. Benim elimde daha önce böyleden kalan bir ip vardı. Ben bundan pompon yapmaya başlıyorum şimdi. Üç parmağımıza önce kenarından tutuyoruz. Bir ilmek ayırıyoruz ileride bağlamak için. Sarıyoruz. Oldukça kalın bir yumak haline getiriyoruz. Yeterli kalınlığına ulaşana kadar sarma işlemini tekrarlıyoruz. Burada ne kadar hani pomponun sıklığını kalın yapmak size kalmış bir şey. Sarma işlemimiz bitmek üzere şimdi. İpimizi kesiyoruz. Elimden dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Katlarını ayırmadan. Elimde kalan fazla iki ipi birbirine düğüm atıyorum. Sıkı yapmazsak eğer orada pomponlar açılabilir yıkandığı zaman. Çok güçlü bir şekilde sıkın, çekin orada. Güçlü bir tane düğüm atın. Çektiğinizde geri gelmediğini iplerin kontrol edin. Evet, oldukça sağlam bir pompon olacak bu. Garantiye almak için bir tane daha düğüm atacağım. Bu şekilde yıkandığında da pomponlarımız birbirinden ayrılmayacak. Şimdi kenarlarını kesiyorum. Pomponlar yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Burada hiç ilmek kalmadığına dikkat edin. Her biri kesilmiş olsun. Ne kadar kalın yaparsanız o kadar çok pomponun ipi olacak. Ben video çektiğim için çok uzun, çok kalın bir pompon yapmak istemedim. Daha fazla sararsanız daha büyük bir pompon elde edersiniz. Çocuk odası için ideal bir pompon oldu.
Ve yastığımız artık kullanıma hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.